Merhaba, bugün sizlere uykunuzun kalitesini ölçerken en büyük yardımcınız olacak Vestel Akıllı Uyku Takip Bandı'nın temel kullanımını ve özelliklerini tanıtacağız. Vestel Akıllı Uyku Takip Bandı'nı uygulaması üzerinden kontrol ederek evde değilken bile uyku verilerinize uzaktan erişebilirsiniz. Uygulamayı edinmek için kutu üzerindeki Q R kodu okutabilir ya da App Store veya Google Play mağazalarından Vestel uygulamasını telefonunuza indirerek kaydolup kolaylıkla giriş yapabilirsiniz. Şimdi gelin Vestel Akıllı Uyku Takip Bandı'nın özelliklerine ve faydalarına bir bakalım. Yatak çarşafının altına sererek kullanılan bu ürün, kalp atış hızınızı, solunum hızınızı ve vücut hareketlerinizi ölçerek size uyku kaliteniz hakkında bilgi verir. Uygulaması üzerinden uyku verilerinizi gösterir. Derin veya hafif uykuda olduğunuz anları da mobil uygulaması üzerinden takip etmenize olanak sağlar. Uyku takip bandı aynı zamanda ortamın nem ve sıcaklığını da ölçerek size ideal uykunuz için tavsiyelerde bulunur. Akıllı uyku takip bandının tüm bu özellikleriyle rahat bir uyku Vestel'le olur. Neden olmasın?
Neden olmasın? Vestel'le olur, neden olmasın?